Herkese selam. Biraz gürültülü başlayabilir video. <laughs> Çünkü gördüğünüz gibi vantilatör açtım. O yüzden <laughs> saçlarım uçuşuyor. İnanın dışarısı çok sıcak ve şu an bulunduğum odada klima yok. O yüzden vantilatör açtım. Ama sizi çok rahatsız etmez diye düşünüyorum sesi. Neyse, kısa bir bilgiyi verdikten sonra başlıktan da anlayacağınız gibi bugün favorilerim videosuyla karşınızdayım. Daha önce sizlere favori parfümlerim videosu serisi yapmıştım. Ama artık dedim ki bu sefer de favorilerim videosu olsun. O yüzden bugün sadece sizlerle beraber benim birkaç seçtiğim favorilerimi inceleyeceğiz. Ve videonun sonunda da geçen aydan beri devam eden, uzunca bir süredir devam ediyor çünkü çekiliş. Artık onun sonucunu açıklayacağım. Kazanan çünkü belli oldu. Instagram'da da zaten duyuracağım. Ve o zaman gelsin favorilerim. İlk favorim bu The Body Shop'ın çay ağacı yağı özlü temizleme köpüğü. Köpüklü yüz temizleyici. Şöyle göstereyim size. Bunu ben biraz aknelerim yine çünkü aktif hale geldi diyebilirim. Bazı zamanlar biraz yoğunlaşabiliyorlar. O zamanlarda ben bunu bayağı yoğun bir şekilde kullanabiliyorum. Çünkü çay ağacı yağı bu tarz aktif sivilcelere falan iyi geliyor. İlk favorim bu. Eğer siz de böyle benim gibi problemli bir cilde sahipseniz, yağlı bir cilde sahipseniz ve akneli bir cilt geçmişiniz ve hali hazırda devam eden bir akneli cildiniz varsa bunu kullanabilirsiniz. Diğer bir favorim ise L'Oreal Elsev'in mucizevi yağı 6 çiçek özü yağı içeriyormuş. Ben bunu genelde duştan çıktıktan sonra saçımın şu kısımlarına, diplerine değil de şu kısımlarına, uçlarına doğru sürüyorum. Taramayı kolaylaştırıyor ve uçlarını yumuşak bir hale getiriyor. Aynı zamanda siz saçınız kuruyken de bunu uygulayabilirsiniz. Ama sakın dipleri uygulamayın çünkü saçınızı kesinlikle yağlandıracaktır. Uçlarına doğru uygulayın. Ve genelde duştan çıktıktan sonra ıslak bir şekilde uygularsanız saçınızı çok daha rahat tararsınız ve böyle yumuşak bir his verecektir size saçınıza. Kuruyken de elektriklenmeyi falan önlüyor. Atıyorum düzleştirmeden ya da ne bileyim maşa yapmadan önce vesaire vesaire. Isı görmeden önce de hafif hafif şöyle uçlarına doğru uygulayabilirsiniz.
L'Oreal Elsev'in mucizevi yağı. Bir diğer favorim şu termal su. O da Avène'in. Şöyle göstereyim. Bu büyük boyu. Ben bunun küçük seyahat boyunu da aldım. O da şu şekilde minik minimal çantanızı hemen atabileceğiniz bir ürün. Şöyle ufak. Aralarında şöyle bir fark var. Böyle de göstereyim. Birini seyahat boyu olarak çantanızda taşıyabilirsiniz. Diğeri birazcık daha büyük. Bunların olayı da şu. Ben bunu dermapen tedavimden sonra da kullanmıştım. Yüzünüze su değdirmemeniz gerektiği için termal suları şöyle pıs pıs yüzüme pıslatıyordum. Hani ferahlık versin, işte ne bileyim yüzüm ıslansın, rahatlasın falan diye kullanılıyor. Herhangi bir yan etkisi falan zaten bunların yok. Aynı zamanda makyajınızı sabitlemek için falan da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda sıcak havada serinlemek için de kullanabilirsiniz. Yani her türlü cildinize faydalı bir ürün bu. Diğer bir favorim de bunlar. Şimdi gelelim makyaj ürünlerine. Şimdi biraz size ruj göstereceğim. Şu an dudağımda mesela pastelin bir ruju var. O da şu. Şöyle yakınlaştırayım. Pastelin bir serisi bu. Day Long diye geçiyor bu seri. Bunlardan bende şu renk var. Bu renk, şu ve bu rengi var. Şimdi size hepsini göstereceğim tek tek. Numaralarını da söyleyeceğim zaten. Dudağımdaki şu an 31 numarası olan şu açık bir renk. Bayağı nude'a yakın bir hafif ama pembeye de kaçan bir rengi var. Çok güzel. Gündelik hayatımızda o kadar çok maske falan kullanıyoruz ki ruj sürdüğümüzde o rujun her yerimize bulaşma riski falan bayağı var. Özellikle koyu renk tonlarda rujların dağıldığını kesin şahit olmuşsunuzdur, yaşamışsınızdır. Çünkü benim başıma geldi. Kırmızı ruj sürmüştüm. Bayağı maskenin üstü, işte benim buralarım falan komple yayılmış. <laughs> Bayağı dağınık bir görüntü olmuştu. Ama ben uzun süredir bunları kullanıyorum. Daha öncesinde de kullanıyordum ama artık daha da fazla sürmeye başladım. Çünkü bulaşmıyor. Yani gün boyunca nasıl sürdüyseniz o şekilde kalıyor. Üstüne bir gloss falan hani bir şey de sürmüyorum ki bulaşmasın diye. Çünkü bunlar mat likit rujlar ve bulaşma yapmıyorlar. Şöyle bir fırçası var. Bir saniye. Şöyle bir fırçası var. Şu şekilde. Önünüz an hemen kuruyor. Diğeri biraz daha mora yakın bir renk. O da şöyle. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu da çok güzel duruyor. Bunu da çok severek kullanıyorum ben. Bunun da numarası 29'muş. Bunların hepsi zaten neredeyse şu an sanırım yanılmıyorsam Trendyol'da 30 lira civarı bir şeydi. Belki Gratis'te, Watsons'ta falan daha uyguna bulabilirsiniz. Diğer bir pastel rengim şu. O da 36 numara. Bu biraz daha bordo aslında. Koyu bir kırmızı. Şöyle bir rengi var.
Bunun. Bunu dudak kalemiyle falan da uygulayabilirsiniz. Diğerlerini de uygulayabilirsiniz ama buna bir çerçeve gerekir diye düşünüyorum. Bir bulaşma yapmıyor, çıkmıyor ve gün boyu kalıyor. Maske falan taktığınızda da bulaşmıyor. Hani en güzel yanları bu bence ve uygun fiyatlılar. O yüzden bence tercih edebilirsiniz, inceleyebilirsiniz siz de. Diğer bir rengi de şu. Bu da çok böyle yazlık bir renk aslında. Çok böyle cıvıl cıvıl. Bunun da numarası 21. Şöyle çok çok canlı bir pembe. Şöyle bir rengi var. Daha böyle dediğim gibi yazlık bir renk bence bu. Böyle uçuş uçuş elbiselerle ya da renkli kıyafetlerinizle falan tercih edebilirsiniz. Şimdi bir tane daha liptik ruj göstereceğim size. Aynı bunlar gibi o da oldukça kalıcı. Dudakta yine kalıyor bayağı bir süre. O da şöyle önce göstereyim. Farmasi'nin bir ruju. O da en açık, yani şu tonlarda hepsi. Yani şuna çok benziyor. Şu Farmasi'nin ruju bu renge bayağı benziyor. İkisinin ortası bir renk aslında. İkisinin karışımı gibi. Ben bu tarz tonları çok seviyorum çünkü. Doğal geliyor bana. O yüzden bunları kullanıyorum. Farmasi'nin de şöyle bir fırçası var. Şu şekilde. Rengi de böyle. Bu da yine çok uygun fiyatlı. Bunu da tercih edebilirsiniz. Bu da yine tüm gün kalıyor ve bulaşma yapmıyor. Yani bence şu zamanda hem sıcakta hem o maskenin altında ruj falan makyaj kalmıyor zaten. Gerçekten sizi yoruyor zaten. Bu sıcakta hem makyaj hem maske gerçekten çok yorucu. Ama mesela hani renkli olayım maskemi açtığımda falan da rujla uğraşmayayım derseniz bu tarz mat likit rujları, hani bütün gün sizi götüren mat likit rujları tercih edebilirsiniz. Şimdi başka bir ruja daha geçeceğim. O da şu. Böyle MAC'in bir ruju. Bunun numarasına bakayım bir saniye. Bu 304'müş. Şöyle bir rengi var. Yine onların rengine benziyor aslında. Ben galiba bu renkleri seviyorum. Böyle çok açık bir pembe, çok tatlı. Bir de yine MAC'in bir tane şöyle dudak kalemi var. Şöyle. Bu da yine Trendyol'dan falan da alabileceğiniz bir ürün. Başka yerden MAC'in kendi dükkanından da alabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şöyle bir rengi var. Bu da Soar diye geçiyor. MAC'in kalemi. Şöyle. Bir tane benim kaşlarım aslında çok ince. Ben kaşlarımı falan da yaptırmadım. Microblading yaptırmadım ya da herhangi bir şey kullanmadım kaşlarıma. Bu işte Arifoğlu'nun bakım yağları falan filan var ya, onları da kullanmadım. Ama dedim ki bir ürün alayım, bir şeyler alayım. Sonra bunu buldum. Bu da L'Oreal'in şöyle bir kaş kalemi.
Bir tarafında fırçası var kaşınızı şöyle tarayabileceğiniz. Diğer tarafında da şöyle çizebileceğiniz bir ucu var. Şöyle ince, şöyle size çıkarayım ki görün. Şöyle ince bir ucu var. Bu tarafını da çiziyorsunuz. Benimki sanırım koyu kahve diye geçiyor. Burası da bu şekilde fırçası. Kaşınızı taramanıza yardımcı oluyor. Çok güzel. Brow Artist diye geçiyor. Şu şekilde bunu da bakıp inceleyebilirsiniz. İnce ince çizgiler çizebiliyorsunuz kaşınızda. Kaşınızı doldurmanıza bayağı yardımcı oluyor bu üründe. Daha isterseniz eğer bu şekilde favori videoları bu arada parfüm favorilerinin dışında da bu tarz favoriler gelsin mi diye hatta aşağıya bana yorum olarak bunları söylerseniz ben çok sevinirim. Şimdi diğer bir favorim bu. Hatta gördüğünüz gibi şurayı <laughs> öldürmüşüm kullanırken. Bu da Maybelline'in Face Studio Bronze Color Highlighter kiti. Highlighting kiti. Şöyle kırılmış, hatta o kadar canice kullanmışım ki. Şöyle böyle tonları falan var. Koyuya kadar gidiyor. Açık olanı <laughs> öldürmüşüm çünkü. Ben bundan gerçekten çok memnunum. Ben toz şeklinde uyguluyorum. Hani normal işte highlighter fırçasıyla falan sürüyorum. Yoğun sürmüyorum zaten. Çok böyle ağır makyaj yapmadığım için işte fondötenler işte bilmem neler falan çok süremediğim için değil. Ama bu benim için kafi. Çok da güzel aydınlık veriyor. İsterseniz buna da bakabilirsiniz. Aklınızda olsun. Diğer bir favorim güneş kremi. O da şu La Roche-Posay'in bir şöyle kocaman boyu, bir de şöyle küçük bir seyahat boyu diyebiliriz buna. Versiyonu var. Ben bunu genelde seyahatlerde falan kullanıyorum. Çantama falan atıyorum. Yanıma alıyorum. Bunu da genelde evdeyken kullanıyorum. Çok yüksek koruma içeriyor. Paraben içermiyor ve suya dayanıklı. Şöyle görebilirsiniz. 50 koruması var zaten. Derseniz bunu da dikkate alabilirsiniz. Şimdi gelelim artık çekilişin kazanana. Kazananımız, böyle sayalım mı? <laughs> Bence sayalım, biraz daha heyecanlı olsun. Ama gerçi videoyu ilerleteceksiniz. <laughs> Ama olsun, yine sayalım. 3, 2, 1. Kazananımız Demet, sensin, sen kazandın. <laughs> İyi günlerde kullan, mutlu günlerde kullan ve sağlıklı dolu günlerde kullan. Umarım severek kullanırsın, severek giyersin. Sana Instagram'dan ulaşacağım.
Oradan bana bilgilerini falan yollarsın çünkü kargolama süresi falan filan. Onları hallederiz. Kaybedenler üzülmesinler. Onlar için de ilerleyen zamanlarda çekilişler devam ediyor olacak. Hiç katılmamış olanlar da üzülmesinler. Neden katılamadım, kaçırdım diye. Onlar için de yine çekilişler devam ediyor olacak. Zaten bunları Instagram'da size duyuracağım. Eğer çekilişlerden haberdar olmak isterseniz beni Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Çünkü çekilişleri orada ne zaman duyuracağım ya da ne zaman açıklayacağımı daha sık paylaşabiliyorum. Buraya videonun sonuna ya da başına ya da ayrı bir çekiliş videosu çekmem gerekiyor olması için. Hızlı olsun. Eğer bundan sonraki çekilişlere katılmak isterseniz beni Instagram üzerinden de takip etmeyi unutmayın. Kısa, öz, hızlıca favorilerimi size anlatmaya çalıştım. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen aşağıya bana yorum olarak yazın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.